Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Kıymetli arkadaşlar, Fetava Muasıra'nın 53. dersindeyiz. 233. sorusunu okuyoruz. Hel yecuzu kitabetun suriyetun li akdi zevacin beyne şabbin ve fetatin? Bir erkek ile bir kız arasında suri, yani göstermelik nikah akdi yapmak caiz midir? Kitabetun suriyetun, yani göstermelik, sadece yazı ile, resmi işlemlerle yetiniliyor. Min eclil husuli ala cinsiyeti devletin ma, herhangi bir ülkeden oturum alabilmek için. Herhangi bir ülkeden vatandaşlık alabilmek için. Dune telaffuzin bil icabi vel kabuli beynehuma, bunlar arasında da herhangi bir icap ve kabul de olmamış. Cevap olarak Şeyh Vehbe Zuhaylî diyor ki: La yen'akidu akdu zevaci min gayri icabin ve kabulin ve huduri şahideyni ve veliyyin fi aglebil mezahibi gayril hanefiyyeti. Nikah akdi ancak icap ile, kabul ile, siga diyoruz buna. Yani kızın velisi diyecek ki kızımı seninle evlendirdim. Erkek de diyecek ki ben kabul ettim. Ve huduri şahideyni, iki şahit gerekiyor. Bir de Hanefi mezhebi hariç diğer mezheplerin tamamına göre veli gerekiyor. Ve veliyyin fi aglebil mezahibi gayril hanefiyeti. Hanefi mezhebi hariç diğer mezheplere göre veli gerekiyor. Lakin tedvinu akdi zevaci suriyyi ala hâzen nahvi. Ancak hani cevabını verdik. Bu zaten anlattığın mesele bir nikah olmuyor. Onu verdik. Peki yaptığınız işlem doğru mudur? Lakin tedvinu akdi zevaci suriyyi, göstermelik nikah akdini yazma. Yani bunu resmiyete dökme, tedvin resmiyete dökme. Ala hâzen nahvi, bu şekilde kizbun mahdun, yani bu sadece yalandır. Ve gişşun, ve bir aldatmadır. Feyahrumu şer'an bisebebil kizbi, yalan olduğu için zaten bu yaptığınız haramdır. Ve la yen'akidu zevacu bimucerradil kitabeti dune telaffuzin, telaffuz etmek için sadece yazarak da nikah akdi gerçekleşmiş olmaz. 234. soruyu okuyoruz kıymetli arkadaşlar. Bu da çok evlilikle alakalı. Helil efdalu taaddudu zevcati ev vahdetu zevceti. Yani evla olan çok evlilik midir yoksa sadece bir bayanla evli kalmak mıdır? El aslul am vel mufaddal, yani diyor ki yani genel kural, genel kaide ve bir de tavsiye edilen şey nedir? Huve vahdetu zevceti. Tek evliliktir.
Bidelili ayeti matla'i sureti Nisa'i, Nisa suresinin başlarında geçen ayet nedeniyle. Ne diyor Allahu Teala Nisa suresinin ilk ayetlerinde? Fe in khiftum alla ta'dilu fevahideten. Eğer sizler adaleti yerine getirmeme hususunda korkunuz, endişeniz varsa sadece bir evlilik ile yetinin. Veya daha yukarıda ayeti kerimede aynı surenin başlarında Allahu Teala elinizin altında bulunan yetimlerle evlenmek istediğinizde eğer onlarla ilgili adaleti yerine getirmeme hususunda endişeniz varsa ne yapın? 2, 3 veya 4 kadınla evlenin diye ayet-i kerimede geçmektedir. Yani asıl itibariyle burada Vehbe Zuheyli'nin de belirttiği üzere normalde asıl itibariyle evlilik tek kişi ile olan evliliktir. Yani genel olarak örflere, kültürlere de baktığımızda yani asıl olarak insanların çoğunluğu tek evlilik yapmaktadır. Ve taaddudu istisnaun. Taaddud, çok evlilik istisnai bir durumdur. Tabi bunun da bir şartı var. Bi şartı imkanil adli beynen nisai fi galibi zanni, zanni galip ile eşler arasında adaleti sağlamanın mümkün olması lazım. Vel kudreti alel infaki, bir de onların nafakalarını karşılamaya güç yetirebilmek lazım. Ve yutraku lirraculi takdiru zarfi taaddudi li hacetin şahsiyetin ev insaniyetin ve gayriha. Diyor ki bu konuda hani soruda diyor ya, çok evlilik yapmak mı daha faziletlidir yoksa tek evlilik yapmak mı daha faziletlidir? Diyor ki burada erkeğin ihtiyacına bakarak bunun cevabını vermek lazım. Ve yutraku lirraculi takdiru zarfi taaddudi. Taaddud durumu ile ilgili onun kendi durumuna bakmak lazım. Lihacetin şahsiyetin, mesela şahsi ihtiyaçları vardır. Ev insaniyetin veya fıtri insani ihtiyaçları vardır. Ve gayriha veya bunun dışındaki engeller vardır. İlk evlilik gerçekleştirdiği kadından çocuğu olmuyorsa ve yeni bir kadın ile evlenip çocuk sahibi olmak istiyordur belki. Buna benzer sebepler. Gayra enneni fi mulahazati ahvali taaddudi. Ancak şunu da belirtmekte fayda var. Benim genel olarak gözetlediğim çok evlilik durumlarında ra'aytu ennehu yakterinu fil galibi bi elvanin kesiratin minel cevri. Bu çok evlilik genelde farklı farklı çeşit çeşit haksızlıkların meydana gelmesine sebebiyet vermiştir. Ve terkil adli el madiyyil matlubi minel raculi. Erkekten talep edilen maddi Adalet yerine getirilmemektedir. Lel meylil kalbiyyi gayril mustata'i, kişinin kendi elinde olmayan kalbi meyli söylemiyorum. Yani bir insan eşlerinden birini diğerine göre daha fazla sevebilir. Ama bunun dışında maddi anlamda, yani erkeğin kendi imkanı dahilinde olan maddi hususlarda adaleti sağlamadığını gördüm. Kıymetli arkadaşlar, bir sonraki sorumuz da kürtaj ile alakalı. Hel yecuzul ichadu ba'de teekkudi min vücudil hamli. Kadının hamile olduğu kesinleştikten sonra kürtaj yaptırması caiz midir? Alerragmi mimma neciduhu lede ba'dil fuqahai kel hanefiyyeti ve şafi'iyyeti min ibahatil ichadi ma'al keraheti kable 40 yevmen. Bazı fakihlerde, Hanefi ve Şafii gibi bazı fakihlerin yanında 40 günden önce çocuğu aldırmanın mekruh olduğu yönünde bilgileri bulsak da, bu bilgilere ulaşsak da fe inni la ucizuhu, ben 40 günden önce de bunun caiz olduğunu düşünmüyorum. Bunu caiz kılmıyorum. Hifazen ala vücudi hakkil hayati lil cenini, ceninin hayatta kalma hakkını korumak için. İlla ancak li daruretin kusva, böyle aşırı bir ihtiyaç varsa. Mesela ke vücudi hatarin ala hayatil ummi, annenin hayatı risk altındaysa. Bu risk altında olmanın tespiti de bi takriri tabibin muslimin thikatin adlin, adil, güvenilir, Müslüman bir doktorun raporuyla bu zarar tespit edilmişse. Ev te'kidi mecmuatin minel atibbai, ya da bir grup doktor yani kesin bir ifadeyle bihasebi tahlil, yapmış oldukları tahlil ve tasviri şiai, röntgen veya ultrason ve benzeri nedenlerle şundan emin olmuştur. Ennel cenine la ya'işu, doğacak çocuk yaşamayacak. Niye? Li'ademi vücudi muhhin lehu meselen. Beyni yoktur. Muh, beyin yok. Ev bisebebi vücudi idtirabatin nefsiyetin, veya psikolojik sorunların meydana gelmesine sebebiyet verecek. Bu psikolojik sorunlar da tuqi'ul ummel hamile, hamile olan kadını fi helusetin meselen. Yani mesela böyle şeye sürükleyecek. Halüsinasyonlara sürükleyecek. Heluse halüsinasyonlara sürükleyecek. Ev li ennel hamle lem yu'addu yunasibuha, ya da hamilelik kadına uygun değildir. Bisebebi mani'in maradiyyin darin, kadına zarar veren bir hastalık engelinden dolayı. Ev afatin kalbiyetin ve nahviha, ya da kalbinde bir problem var. Bu problemden dolayı bu kadının hamile kalmaması gerekiyorsa.
وَلَيْسَ مِنَ الْأَعْذَارِ الْمُبِيحَةِ حَالَةُ مَا يُسَمَّى بِالطِّفْلِ الْمَنْغُولِ. Bu doğum sendromlu çocuklar derler ya arkadaşlar. El-tiflul menguli doğum sendromlu çocuklar anlamına gelmektedir. Yani anne karnında bu çocuğun böyle olmasıyla ilgili bir bilginin olması, doktorun böyle bir tespitte bulunması bu çocuğun canını almanın, yani bu çocuğu düşürmenin, bu cenini düşürmenin helal olduğu, caiz olduğu anlamına gelmez. Bu bir özür değildir. فَاِنْ لَمْ تَتَوَافَرْ هَذِهِ الضَّرُورَةُ, bu zaruret bulunmazsa, tetevafer mevcut olmazsa, bulunmazsa, kânel ichâdu huvel mev'ûdete suğra. Bu yapılan kürtaj işlemi küçük gömme anlamına gelmektedir. El mev'udetu çocuğu diri diri gömme anlamına gelmektedir. Gizleme, saklama, gömme anlamına gelmektedir. El mev'udetul kubra doğduktan sonra gömme. El mev'udetu suğra doğmadan önce gömme. Hatta bazı rivayetlerde Peygamber aleyhissalatü vesselam bu sözü şeye de söylemiştir. Yani çocuk sahibi olmamak için koruma yöntemlerine başvuranlara da söylemiştir Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Zaten onunla ilgili de bir cevap verecek. Tabi hadis farklı farklı şekillerde yorumlanıyor. Kema zekara el malikiyetu ve zahiriyetu. Malikiler ve zahiriler bu yapılan işlemin el mev'udetu suğra olduğunu belirtmiştir. Ve yahrumu bil ittifaki el ichadu ba'del eşhuril erba'ati. 4 ay tamamlandıktan sonra, 4 ay tamamlandıktan sonra çocuğu aldırmanın haram olduğu ile ilgili ittifak vardır. İlla izâ teayyene tariqan li inqâzil ummil hâmili minel helâki bisebebil hamli. Hamilelik nedeniyle annenin ölme korkusu varsa ve 4 aydan sonra doktorlar bu çocuk eğer kalmaya devam ederse anne de ölecek, anne de ciddi zarar görecek şeklinde bir bilgi verirlerse anneyi kurtarmak için burada ne yapılır? Cenin feda edilir. Ve kullu men yusaidu alel harami, bu hani içhadın, kürtajın haram olduğunu söyledik ya, buna yardımcı olan, buna aracılık eden kişiler kim onlar? Min kabiletin ebe ev tabibin doktor, lehu hukmu fa'ilil harami tamamen. Tamamen bu haramı işleyen kişinin vebali günahı vardır kendisine. Yani tıpkı sanki bunlar yapmış gibi bunlara vebal vardır. Şimdi de son paragrafta korunma yöntemlerinden bahsedecek. وَلَا مَانِعَ شَرْعًا مِنْ تَنْظِيمِ النَّسْلِ. Tanzimun nesil korunma, yani nesli tanzim altına alma, çocuk sahibi olmama anlamında. Bunda bir sakınca yoktur. Bi eyyi vesiletin min vesaili men'il hamli. Hamileliği engelleyen hangi vesileler ile olsa dahi. Kel azli, erkek tam boşalacağı esnada geri çekiliyor.
Vel hububi, hap kullanıyor kadın veya erkek. Vel levlebi, spiral kullanıyor. Ve nahviha veya buna benzer şeyleri kullanıyor. Min gayri istisalil kudreti alel hamli. Tabi bunu yaparken de yani kökten çözüm olabilecek yollara da başvurmamak lazım. İstisalul kudreti alel hamli kökten buna engel olma anlamına gelmektedir. Ve min dunil lucu'i ilel ichadil mahzuri şer'an ve bir de yukarıda da zikredildiği gibi yasaklanan kürtaj yoluna da başvurmamak kaydıyla illa li daruratin kema tekaddeme, daha önce geçtiği üzere zaruri bir durum varsa başvurulabilir. Çok kıymetli arkadaşlar, 236. sorudayız. Hel min ahkami iddetil vefati ademu ru'yeti ahadin min gayril maharimi. Diyor ki vefat iddeti, yani koca vefat ettikten sonra kadının 4 ay 10 gün boyunca iddet beklemesi, evinden çıkmaması. İşte bu iddetin bazı kuralları vardır. Diyor ki acaba bu kurallardan mıdır mahremlerin dışında hiçbir kimseyi görmeme? Yani buradaki mahremden kasıt da akrabalar anlamına gelmektedir. Ev ademil icabeti alel hatifi, telefona cevap vermemesi mi gerekiyor? Evil culusi fi şurfetil menzili, veya evin balkonunda oturması mı gerekiyor bu kişinin? Yani tüm bunlar iddetin kurallarından mıdır? Ve nahvi zalike, yani ve buna benzer şeyler. İddetin böyle katı kuralları var mıdır? Leyse min ahkamil iddeti terkul istihmami ve nazafeti. İddet hükümlerinden değildir. Ne? Yıkanmayı ve bir de temizlenmeyi terk etme. Ve la terkul hadisi ma'a ecnebiyyin, ve yabancı kişilerle konuşma. Karibin gayri mahremin, yani mahrem olmayan akrabalar. Yani diğer kişilerle konuşma. Ev istikbalihi, ve onlarla buluşma, yan yana gelme. Ma lem yekun hunake halvetun. Ve eğer burada bir halvet yoksa, hani dedi ki erkek de olabilir bu. Erkeklerle aynı, yani bir kadının bir erkekle aynı yerde kalması. Halvet de nedir? Vücuduha ma'ahu, yabancı biriyle aynı ortamda kalması. Min gayri şahsin thalitin, arada üçüncü bir kişi olmadan, yani üçüncü bir şahsın bulunmadığı bir yerde erkek ile bayanın aynı ortamda olmaması. Evir raddu alel hatifi, veya telefona cevap vermemesi iddet kurallarından değildir. Evi zuhuru fi şurfetil menzili, evin balkonunda gözükmesi. Evil ilzamu bil culusi fi gurfetin mustakilletin, veya bir odada tek başına kalması. Bihaythu la tera ahaden ve la yaraha ahadun. Ne kendisi başkasını görüyor ne de başkası kendisini görüyor. Ev irtidadu thiyabi sevdai ekser min thalatheti eyyamin, veya 3 günden fazla siyah elbise giymek. Bütün bunlar iddetin kurallarından, şartlarından değildir. Ve innemel muhimmu, önemli olan nedir? Ademul huruci min beyti zevci, Kocanın evinden, yani kocası vefat ederken ki o kocanın evinden çıkmamaktır. İlla li daruretin şer'iyyetin, şer'i bir ihtiyaç varsa. Mesela keşehadeti emame kadin, yani bu kadının mahkemeye gitmesi lazım. Şahitlik etmesi lazım. Ev mualecetin tıbbiyetin, doktora gitmesi lazım, tedavi görmesi lazım. Ev şira'il hacatil menziliyeti izâ lem yekun hunâke ahadun yuhdiruhâ fin nehâri fakat dûnel leyli. Veya ev ihtiyaçları vardır. Tabi bu ev ihtiyaçları hususunda da bu ihtiyaçları görecek. Lem yekun hunâke ahadun, birisi yoksa. Yuhdiruhâ fin nehâri. Yani bu eşyaları, ev ihtiyaçlarını kendisine getirecek birileri yoksa, tabi kadın bu durumda fin nehâri, gündüz çıkabilir. Fakat dûnel leyli, gece çıkamaz. Ve lâ tetezevvecu, bu kadın asla evlenemez iddeti bitmeden. Ve lâ tehtubu sarahaten veya ve lâ tuhtabu, kendisine açıktan evlilik teklifinde de bulunulamaz. Fi esneil iddeti, iddet esnasında. Ve lâ tetezeyyenu bihuliyyin, zinet ile süslenemez. Ev bi thiyabin zahiyetin, böyle belirgin, parlak, dikkat çekici elbiseler de giyemez. Mulfitetin lin nazari, yani insanların leftun nazar diyoruz ya, insanların dikkatini cezbeden, dikkatini çeken elbiseler de giyemez. Hel keşful vecihi vel keffeyni lil mer'ati haramun ev mubahun? Kadının dışarıda, yani kendisine bakmanın caiz olmadığı. Hel keşful vecihi vel keffeyni lil mer'ati haramun ev mubahun? Kadın dışarıda yüzünü ve ellerini açabilir mi? Yetetallebul cevabu şey'eyni. Bu cevap iki şeyi beraberinde ister. Yani diyor ki şu iki şeyi göz önünde bulundurmamız lazım cevap vermeden önce. El evvelu el i'tidalu fil hukmi. Hüküm hususunda mu'tedil olacağız. Ve thani nebzul taassubil mezhebiyye. Mezhebi taassubu bir köşeye bırakacağız. Ve fi dav'i hâzâ, bu çerçevede, ve fîmâ karrarahu fukahâ'ul mezâhibil erba'ati ve gayruhum, ve bir de her dört mezhep imamlarının fakihleri tarafından belirtilen görüşe göre ve gayruhum alel mu'temed, yani bu fakihlerin mu'temed görüşüne göre enne vechel mer'ati ve keffeyha leysa bi'avratin, kadının yüzü ve elleri avret değildir. Yani fitne olmadığı sürece kadın açabilir. Felil mer'ati keşfuha ve la te'themu. Kadın yüzünü ve ellerini gösterebilir, açabilir ve günah da olmaz. Ve habbeza lev ahadna bimebde'il i'tidali. Keşke bu konuda mutedil bir yol tutabilsek. Mutedil bir yol tutmak ne kadar da güzeldir. Ve rubbema kâne sebeben, bu mutedil tutumumuz belki Sebep olacaktır neye? لِاِيقَافِ الْوُقُوعِ فِي الصُّفُورِ. Açık saçıklığa engel olacaktır. وَكَشْفِ مَا هُوَ اَكْثَرْ مِنَ الْوَجْهِ وَالْكَفَّيْنِ. Yüz ve ellerin dışındaki daha fazla yerlerin açılmasına engel olacaktır. Şimdi deseniz ki münasebet nedir? Şimdi şeyhin burada verdiği mesaj şudur. Diyor ki eğer sizler asıl örtünmenin bu olduğunu belirtirseniz bunun daha azına güç yetirenler bunu da yapmayacaktır. Daha azı neydi? Şeyhin de buyurduğu gibi yüzü ve elleri açma. Diyor ki siz tek örtünme şeklinin olduğunu söylerseniz açık saçık kişiler baştan onu kabul etmeyecektir ve normal hallerine devam edecektir. Burada şeyhin belirtmiş olduğu mesele odur. وَالْعِبْرَةُ فِي الْوَاقِعِ بِمَا عَلَيْهِ أَعْرَافُ الْبِلَادِ. Bu hususta yani yüzü ve elleri kapatma hususunda dikkate alınması gereken herkesin kendi beldesindeki örftür. فَلَا نُلْزِمُ الْمَرْأَةَ بِسَطْرِ وَجْهِهَا وَكَفِّيهَا. Onun için kadınları bu örfü dikkate almadan ellerini ve yüzlerini kapatma hususunda zorlamayalım. وَلَا نَتَدَخَّلُ ف۪ي مَنْ تَسْتُرُ وَتَحْتَجِبُ. Yani kendisini örten, kendisini kapatan kişilere müdahale etmeyelim. فَذَٰلِكَ أَفْضَلُ وَأَكْمَلُ. Yani normal tahtecibu, normal kendisini kapatmışsa, velev ki yüzünü ve ellerini açık tutsa bile onları o şekilde bırakalım. Bu daha yerli yerinde bir davranıştır. وَاِذَا كَانَ الْعُرْفُ الشَّائِعُ وَالْعَمَلُ الْقَائِمُ يَقْضِي بِضَرُورَةِ سَتْرِ الْوَجْهِ وَالْكَفَّيْنِ كَمَا فِي السُّعُودِيَّةِ. Eğer yaygın olan örf ve vel amelul kaim yapılan uygulama, vel amelul kaim uygulama yakdi gerektiriyorsa bidarureti setril vecihi yüzü kapatmayı vel keffeyni her iki eli kapatmayı kema fi Suudiyeti Suudi Arabistan'da olduğu gibi fela mani'a min zalike. Buna da herhangi bir engel yoktur. Çünkü bu beldede eskiden beri örf bu şekilde cereyan etmiştir. وَتَظَلُّ الْبِلَادُ الْأُخْرَى عَلَى مَنْهَجِهَا وَعَادَتِهَا فِي الْكَشْفِ الَّذِي يَتَّفِقُ مَعَ قَوْلِهِ تَعَالَى. Ve diğer ülkeler ise kendi menheci üzerinde, kendi adeti üzerinde örtünme hususuna devam etsin. İşte bu örtünme şekli de nasıl bir örtünme şeklidir? Allah-u Teala'nın şu ayetiyle müttefik olan, bu ayetiyle uyum içerisinde olan örf ve adetten bahsediyor. وَلَا يُبْد۪ينَ زِينَتَهُنَّ اِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا. Kadınlar zinetlerini göstermesinler ki buradaki zinetten kasıt nedir? Kadının vücududur.
Tabi buradaki zinetle ilgili farklı farklı yorumlar yapılmıştır. Yani zinet yerlerini göstermesinler. Onun dışında vücutlarını göstermesinler. Ancak illa ma zahara minha, Allahu Teala'nın da buyurduğu gibi görünen kısımlar hariç. وَقَدْ فَسَّرَ ذَٰلِكَ مِنْ بَعْدِ الصَّحَابَ وَقَدْ فُسِّرَ ذَٰلِكَ مِنْ بَعْدِ الصَّحَابَةِ وَغَيْرِهِمْ بِالْوَجْهِ وَالْكَفَّيْنِ. Bazı sahabiler tarafından bu illa ma zahara minha, kendiliğinden görünen yerler nasıl tefsir edilmiştir? Yüz ve eller şeklinde tefsir edilmiştir. Kıymetli arkadaşlar, bu dersimizin son sorusunu okuyoruz. Helit tenammusu, tenammus nedir? Netfu şa'ri minel vecihi, yüzdeki kılları yolma. Yani özellikle bununla şu kaş etrafındaki kılları yolma kastediliyor. Veya ip ve benzeri şeylerle şu elmacık kemiğinin üstündeki kılların alınması kastediliyor. Tabi tenammusun ne olduğu da ihtilaflıdır. Yani sadece bu kaşlara özel midir yoksa yüzdeki bütün kıllar için mi geçerlidir? Bununla ilgili farklı farklı görüşler var. İşte bu uygulama haramun ev mekruhun. Haram mıdır yoksa mekruh mudur? Cevap olarak Şeyh Vehbe Zuhayli rahmetullahi aleyh diyor ki: لَقَدْ ثَبَتَ النَّهْيُ عَنِ النَّمْصِ. Nams ile ilgili Peygamber aleyhissalatu vesselamın açık nehyi bulunmaktadır. Ki o da nedir? وَهُوَ نَتْفُ الشَّعْرِ مِنَ الْوَجْهِ. Yüzdeki kılları yolmaktır. Sevaun el mutenemmisu, ister bu talibun namsi, bu işlemi talep eden, ve namisu, ister bunu yapan berber yani. Failun namasi. Min imratin, yapan da yaptıran da ister erkek olsun, ev raculun, ister kadın olsun. Lima fihi, çünkü bunda şöyle bir uygulama vardır. Min taghyiri halqillah, Allahu Teala'nın yarattığı şekli şemali bozma vardır. Ve lima yuaddi ileyhi, çünkü Allah kaşları sabit bir şekilde yaratmıştır. Sen onu bozuyorsun. Ve lima yuaddi ileyhi min dararin ve huve takallusu halaya el cildi. Ve bir de Allahu Teala'nın yaratılışını bozmaya götüren sebepler vardır. Zarar vardır. Mesela ve huve, ki o zarar nedir? Takallusu halaya el cildi, derinin hücrelerini azaltma. Derinin hücrelerini azaltma. O deri kasıldığı takdirde hücreler azalmaktadır. Takallus kökünü kurutma anlamına gelmektedir. Ve tecfifu dem'i fil ayni, gözdeki göz yaşarmayı yani göz yaşını kurutma vardır. Yani bu uygulama göz yaşlarının kurumasına da sebebiyet vermektedir. Ve zurqatul mekani vasfiraruhu, o yapılan alan morarmaktadır. Zurka morarma anlamında, vasfiraruhu veya sararma anlamında.
Ve bu nehi de şu hadistir. Ve zâlike fî hadîsin muttefekin aleyhi. Buhari ve Müslim'in ittifak ettiği an İbn Mes'ud'un, İbn Mes'ud'dan aktarılan şu hadis radıyallahu anhu ennehu kâle la'anallahu el-vâşimâti vel mustevşimâti. Allahu Teala dövme yapanı da yaptıranı da lanetledi. Vaşim dövme yapan, mustevşim dövmeyi yaptıran anlamında. Vel mutenemmisati, işte bu nams işlemini yaptıran, vel mutefellicati lil husni, ve güzellik kastıyla dişlerini incelten kişiler. Şimdi günümüzde tam tersi olmuş. Yani dişlerin ince ince olması bir çirkinlik alametidir. Eskiden öyle değilmiş. Eskiden dişleri inceltmek bir güzellik alametiymiş. El mugayyirati halkallahi teala. Allahu Teala'nın yaratılış şeklini değiştirenleri lanetledi. Ve kâle mâ li lâ el'anu men la'ane Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İbn Mes'ud da en sonunda dedi ki Peygamber aleyhisselamın lanetlediği kişileri ben niye lanetlemeyeyim ki? Vel mutenammisatu cem'u mutenammisatin. Bunun çoğuludur. Ve hiyelleti tested'i netfe şa'ri min veciha. Kendi yüzünden kılların aldırılmasını talep eden kişidir. Yani bu işi birine yaptırandır. Ve namisetu el muziletu min nefsiha. Ya kendi vücudundaki yüzündeki kılları aldıran, ev min gayriha veya başkasının yüzündeki kıllarını aldırandır. Ve huve haramun, bu işlem haramdır. Ancak şu var ki وَاسْتَثْنَا الشَّافِعِيَّةُ حَالَةَ النَّمْصِ. Şafiler bu nams halinden şunu istisna ettiler. Netfel havacibi, kaşları yolmayı istisna ettiler. Kim için? Bin nisbeti lizzevceti bi talebin min zevciha. Yani eğer koca eşinden bunu yapmasını isterse. Ve sarrahal hanefiyyetu fi kitabil el-hediyetil alaiye, el-hediyetul alaiye adlı kitapta Hanefiler açıkça şunu belirtti. Bi ennen namsa meşru'un izâ lem yeteşebbes bil muhannifîne. Eğer kişi kadınsı olmayı istemezse lem yeteşebbeh bil muhannifine, yani kadınsı olma çabası içerisine girmezse bu uygulama helaldir dediler. Yani kadına benzeşme için böyle yapmazsa. Kema sarrahan Neveviyyü rahimehullahu bi ennehu yustesna minen nemmasi ma iza nebete lil mer'ati lihyetun ev şaribun. İmam Nevevi rahmetullahi aleyh bu Nemmaz işleminden şunu da istisna tuttu. Dedi ki kadının sakalı çıkarsa, ev şaribun bıyığı çıkarsa, ev anfakatun, anfaka arkadaşlar ma beyne şefeti sufle ve zakni, çene ile dudak arasındaki kıllardır. Fela yahrumu aleyha izaletuha bel yustahabbu. Bu durumda bu kılları yolmanın hiçbir zararı yoktur. Bilakis bu mustahaptır. وَاسْتَثْنَا اَيْضًا أَخْذَ بَعْدِ الشَّعَرَاتِ مِنَ الْحَاجِبِ الثَّقِينِ. Aynı şekilde yine İmam Nevevi rahmetullahi aleyh eğer kişinin kaşları sıksa, kalınsa oradaki bazı kılları almayı da bundan istisna tuttu. لِأَنَّ ذَٰلِكَ لَا يُسَمَّى نَمْسًا. Zira bu nems sayılmamaktadır. لِأَنَّ النَّمْسَ الْمَنْهِيَّ عَنْهُ هُوَ نَتْفُ جَمِيعِ الْحَاجِبِ. Kaşlardaki kılların tamamını almaktır. وَالْجَائِزُ مُطْلَقًا هُوَ الْقَصُّ. Caiz olan şudur. Mutlak anlamda caiz olan şudur. Kısaltma, evil halku veya kesme, tıraş etme, li ba'di şa'arati. Aslında el kasu kısaltma, el halku kökten jiletle alma. Yani şey yapma, çekmeme. Li ba'di şa'arati bazı kılları alma. Dune izaletil hacibi kullihi, kaşların tamamını almaksızın. Bunları yapmak caizdir. Len netfu minel hacibi evil vecihi lil mer'ati vel raculi. Yani caiz olan netif değildir. Nereden alma? Netif minel hacibi, kaşları alma, evil vecihi ve yüzdeki kılları alma, lil mer'ati vel raculi, erkeğin veya kadının yüzdeki kılları alması. Ve ecaze ba'dul muasirine tanzimel havacibi ve ta'dilaha mimma huve fi hududiz zinetil mu'tedileti. Bazı muasır alimler de mutedil zinet çerçevesinde kaşları düzeltmeyi caiz kıldırır. Tanzim, ta'dil ikisi de aynı manada. Yani kaşlara bir çeki düzen vermeyi caiz kıldılar. Velhamdülillahi Rabbil alemin.